Of, otobüsü kaçıracağım ya.
Şşt, abi senin minik kuş yine çıktı meydana.
Güzel. Siz bu yavru kuşu takip edin. Ben de Keriman'ı göz hapsine alacağım. Hadi.
Hello çocuklar. Bonjour madame. Aloha. Namaste hanımlar. Bin bir dilde merhaba size. Ee, ne yapıyorsunuz?
Merhaba, hoş geldin.
Nerelerdeydin, özlettin kendini.
Vallahi hoş bulduk. Ne yapayım, işten güçten fırsat bulamıyorum ki. Çocukları görmeye anca gelebildim. Böyle hediyeler falan da getirdim. İşte süper kahramanlar olmaya yeniden adayım.
İyi yaptın ama içeride başka bir süper kahraman var.
Yeni bir abileri geldi. Durmadan oyun oynuyor. Çocuklar mutluluktan çıldırıyor.
Yeni abimi? Kim ki o?
Elif abla. Hoş geldin Elif abla. Elif abla hoş geldin. Elif abla.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz.
Siz?
İyiyiz abla sen.
Senin ne işin var burada?
Çocuklara yardım etmeye geldim. Asıl senin ne işin var burada?
Berkay abi yetimhanemize bugün yardımcı olmaya başladı. Elif abla ise burada büyümüş ve bizi hiç ihmal etmez.
Ee, ben tatlı almayı unutmuşum.
Ben aldım. Merak etme sen.
Yaşa Berkay abi.
Seninki nasıl?
Bu neşenizi bölmek istemezdim ama artık ders saati başlıyor.
Ya bugün ders yapmayalım, oyun oynayalım olur mu?
Olmaz. Çünkü derslerinizi ihmal ederseniz bir daha gelmem.
Vallahi çocuklar ben de gelmem.
Ee, o zaman size iyi dersler. Biz gidelim.
Görüşürüz bakalım. Hadi geçin bakalım.
Böyle biri olduğunu hiç düşünmemiştim.
Nasıl?
Yani böyle işte.
Hop!
Seninle konuşacaklarımız var.
Ne oluyor be sen kimsin? Bırak! Bırak! Berkay dur yapma!
Yürü git eşkıya mısın nesin? Kimdi o adam? Senden ne istiyorlar?
Hiçbir fikrim yok. Berkay elin kanıyor ya. Benim yüzümden oldu. Bekle ben halledeceğim şimdi. Getir. Özür dilerim gerçekten. İyi mi böyle?
Çok iyi.
Neyse hadi gidelim.
Ödlek herifler sizi. Anca toplanıp saldırırsınız. Ah Elif yanımda olmayacaktı da. Gösterirdim ben size gününüzü.
Oğlum, ne oldu? Kim kızdırdı seni böyle?
Kusura bakmayın, geldiğinizi görmedim de.
Ay, olur olur, hepimizin bir derdi var işte.
Derviş Usta'ya baktıysanız yok.
Yok yok, ben sana geldim. Abimi nasıl diyeyim şimdi, üzülür.
Elif'e mi bir şey oldu yoksa?
Hemen de Elif'i soruyor. Çok mu seviyorsun sen Elif'i? Benimki de laf yani soru. Kafam karışık ya, boş boş konuşuyorum işte.
Benim yapabileceğim bir şey varsa...
Ya, ah ya evladım. Her anne çocuğunun büyüdüğünü, eline ekmek aldığını görmek ister. E sağ olsunlar, Hicran'da, Elif de arı gibi çalışıyor. Ellerinden geleni yapıyorlar. Benim bir kere bile yüzümü düşürmediler yani. Her istediğimi yaptılar. Ama işte evladın da olsa avuç açıp para istemek ağrıma gidiyor biliyor musun? İşte yani yardım ediyorlar tabii ama yetişmiyor. Ay sonu gelmiyor bir türlü. O yüzden yani onlar da genç, onların da ihtiyaçları var değil mi?
Ne kadar lazım? Bin lira yeterli mi?
Yok evladım, ben ne isteyeyim ben şimdi senden? Yani senin de kendine göre bir harcamaların vardır değil mi? O yüzden ben ne diyeyim şimdi sana? Üç beş yeter. Yettiği kadar artık.
Ee, apartmanda dayım kapıcılık yapıyor ya, binanın doğalgaz faturası. Zaten daha vakti vardı.
Sağ ol evladım. Allah razı olsun. En kısa zamanda ödeyeceğim tamam mı? Ama bu aramızda sıra. Kızlara söylemek yok tamam mı?
Tabii tabii.
Sakın sakın.
Hayrola?
Aa, hayırdır hayırdır bak. İyi insan lafın üstüne gelir görüyor musun? Ben de diyordum ki Elif güzel kızım diyordum. Arı gibi çalışkandır, beceriklidir diyordum.
Hayırdır Keriman teyze? İnce hastalığa yakalandım, yarın gideceğim de haberim mi yok?
Ay, ay işte, ay bir de böyle komiktir işte. <laughs> Ay neyse size doyum olmaz gençler. Benim evde işim var gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Niye gelmiş o? Ne istedi senden?